Bakın burası çok önemli. Bir baksınlar bilgisayarında, telefonunda çocuğun Diamond Tema açık mı? Veyahut onu takip etmiş mi?
Ne bu?
Bu ne biliyor musunuz? Bu agnostik yapıyor çocuklara.
Agnostik yapıyorum çocuklara. Yarım kilo karışık agnostik yapıyorum. İsteyenlere biraz deist koyuyorum. Hafiften ateist sosu falan da katabilirim. Bu ne? Agnostik yapıyor çocuklara ya. Oğlum konuşmayı öğrenin önce ya. Konuşmayı bilmeyen adamları profesör yapmışlar bu ülkede ve bu adamlar bana sallıyor. Sonra diyorsunuz ki Diamond niye üniversiteyi bitirmedi? Kardeşim benim için zaman kaybı yani.
Yapıyor. Çok zeki görünüyor, çok entel, çok böyle karizmatik duruyor.
Ha.
Çok bakışları keskin ve kız çocukları bunu özellikle çok takip ediyor.
Hmm.
Bizim İslami camianın kız çocukları çok takip ediyor. Böyle bilimsel konuşuyor. Bizim anlatamadığımız bilim gibi İslam'ı biz anlatamıyoruz. Yani anne babalar önce İslam'ı bir
Adam itiraf etmiş. Biz anlatamıyoruz, bilmiyoruz, cahiliz. Bu çocuk bilimsel konuşuyor, yakışıklı. <laughs>